Şiasıyla, Alevisiyle, hangisiyle diyorsun sen diye.
Bu arada Ehl-i Beyt ne demektir onu da izleyicilerimize açıklayalım. Çünkü belki bu konuya uzak birisi
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin soyundan gelen, zürriyetinin devam ettiği, başı kendisi olan, yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olan İmam Ali, kızı Fatıma Zahra, çocukları Hasan ve Hüseyin ve Hüseyin'in zürriyetinden gelen dokuz tane imam.
Hazreti Hasan ve Hüseyin Peygamberimizin e, torunları.
Torunları.
Evet.
Torunlarıdır. on iki imam deriz, on dört masum deriz. Pençte Ali Aba dediğimiz.
Peki e, sizin inancınızda, yani e, Ehl-i Beyt inancında dört halifeyi tanıyor mu Ehl-i Beyt inancı, yoksa e, bir haksızlık yapıldı Hazreti Ali'ye? E, tabi bu geçmişte kalmış tartışmalar ama ben sadece bir iki cümleyle değinip geçmeniz açısından söylüyorum. Yani çünkü bu tür sorular da var bizde gelen.
Metin Bey kısaca başlıklarıyla arz edeyim. Tabi. Şimdi Ehl-i Beyt'in sevgisi bütün Müslümanların ittifakıyla bütün Müslümanlara farzdır veya vaciptir. En azından vacip olarak kabul ediyorlar. İmam-ı Şafii'nin söylediği gibi namazlarda eğer onlara selat selam göndermez iseniz sizin namazınız kabul olmaz diyor.
La yusalli aleykum la salate lehu.
Evet.
Evet.
Sevgide muttefakun aleyhtir, ittifak vardır. Fakat Ehl-i Beyt'in üzerine hiç kimsenin sevgisi farz veya vacip değildir. Bakınız, halifeler de dahil olmak üzere halifelere de Ehl-i Beyt'in sevgisi farzdır veya vaciptir. Yani mezheplerin görüşüne göre fark ediyor.
Evet, evet, evet.
Ama halifelerin sevgisi ümmete ne farzdır, ne vaciptir, ne sünnettir. Ancak iman kardeşliği çerçevesi içerisinde bunları biz sevebiliriz. Yani sizin beni sevmeniz, benim sizi sevmeniz gibidir. Bir hadis bunların hakkında yoktur.
Ama var şimdi bakın ben
Benim bir sorum olacak.
Ashapla ilgili hadisler vardır ki,
Muhammed Hocam bir hadis söyleyecek herhalde.
ashab, ashabla ilgili ben size
ashapla ilgili vardır.
Evet.
Hazreti Ebu, Ebu Bekir'le, Ömer'le e, ve diğer Osman'la ilgili
Fakat isim olarak, isim olarak böyle bir şeyi ben görmedim.
Evet.
Eğer varsa sahih hadisler kabul ederiz.
çok övücü, çok övücü, çok övücü ifadeler var.
Evet.
Bir de işte meşhur e, şey var ya, e, ashabı, ashabı ken-nücumi.
Evet.
Benim ashabım yıldızlar gibidir.
Mütevatir mi?
Hayır değil.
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 Mesela aynı şeyi itiraz ediyoruz.
Hayır değil. Tabii, tabii sahih değil.
Sahih hadis değil.
Ben de sahih olmadı ama bu bir hadis.
Değil. Evet, hadistir.
Sonuç olarak.
Fakat
Yani hadislerle biz eğer itikadımızı bağlamaya kalkarsak ortada işte bu tip şeyler çıkıyor. Hem ehli sünnet açısından çıkıyor hem Şia
Hocam benim bir
Ehl-i Beyt şeyini,
açısından.
Peki o zaman buraya geçelim.
Evet.
tasnifini yapayım müsaade.
Peki bitirin lütfen, hemen
Evet.
bir
devam edelim hocam.
Ehl-i
sorum olacak benim.
Tamam.
Beyt'le ilgili üçe bölünmüşüz. İttifakla sevgisini bütün Müslümanlar kabul ediyor. İkinci bir grup vardır ki Ehl-i Beyt'i inancının merkezine koymuşlar. Sevginin dışında bile inancın merkezine oturtmuşlar. Bunlar kimlerdir? on iki imamı kabul eden herkestir. Yani Alevi'dir, Şia'dır, Sünni, e, Caferi'dir, ne dersinse de. Hepsi inancın merkezine on iki imamı koymuşlar.
Burada yine bir farklılaşma vardır. Nedir o? Kimisi inancın merkezine bunları koymasıyla birlikte fonksiyonelliğini kabul etmişler. Kimisi fonksiyonelliğini kabul etmemişler. İşte Ehl-i Beyt taraftarlarının arasındaki cüz'i farklılıklar buraya dayanıyor.
Ama bu aslında yani şimdi sizin söylediğiniz şeyler çok büyük ayrılıkları getirecek bir şey değil aslında.
Değildir.
Yani, yani
Değil, değil, tabii tabii değil.
Cüz'i şeyler,
Tabii tabii.
aslında niye bu noktaya gelindiği de başka bir belki konu.
ufak şeyler.
Metin Bey bir
Evet, ufak şeyler.
Buyurun sizden alıp sonra Mehmet Bey'e döneceğim.
İtikadi farklılıklar var, evet.
şimdi e, Ehl-i sünnet kardeşlerimizin en sahih kitapları olarak bilinen El-Buhari ve Müslim başta olmak üzere diğer sünni kitapların hemen hemen tamamında şöyle bir hadis-i şerif buyrulur.
Çünkü haksızlık yapmayalım <laughs> konuşmamız lazım.
Kâle sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem El-e'immetu min ba'di isna aşar, el-hulefâ'u min ba'di isna aşar, mâ dâmel İslâmu azîzen, mâ dâme fîhim e'immetun ve umarâ isna aşar. Yani kısaca farklı rivayetlerde onu arz ediyorum, arz ediyorum.
Bu geleceğe dönük bir işaret mi?
İslamiyet'te benden sonra on iki imam vardır, on iki yönetici vardır. on iki, on iki yönetici geldiği müddetçe İslam aziz kalacaktır. Şimdi demin zat-ı haliniz buyurdunuz ki dört halifeye Aleviler inanır mı, inanmaz mı? Şimdi dört halife babından alacaksa on dört asırdır bunun cevabı verilmemiş. Ben soruyorum bütün hocalarımıza, bütün ehl-i sünnet ulemasına. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin beyan buyurduğu, Buhari ve Müslim'in başta olmak üzere bütün sünni kaynakların itiraf ettiği, Peygamberimizin müjdelediği bu on iki imam, on iki önder kimlerdir? Eğer Ebu Bekir, Ömer, Osman
Bu bu e, Buhari ve Müslim'de var diyorsunuz.
başta olmak üzere diğerlerinin tamamında. Eğer halifeler olarak Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Muaviye, Yezid mi? Haşa. Nasıl ki Hazreti Musa'nın on iki esbatı, Hazreti İsa'nın on iki havarisi varsa ki bütün Müslümanlar inanıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin on iki imamına gelince burada duruluyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin haşa ki Muaviye ve Yezid gibi birisini İslam'a aziz kılsın. Haşa ki Ümeyye, Beni Ümeyye'nin mıncınıkla Kabe'yi yıkan, Hazreti Peygamber'in öz evlatlarını susuz bir şekilde şehit eden, Hazreti Ali'nin minberi üzere, üzerinde seksen üç yıl boyunca cuma hutbelerinde lanet okuyan Emevileri Peygamberimizin e, müjdelemesi, İslam'ı onlarla aziz kılması mümkün müdür? Burada tek bir seçenek vardır. Peygamberimizin buyurduğu, bütün İslam ümmetine kaynak olarak sunduğu on iki imamın Hazreti Ali, Hasan, Hüseyin ve İmam Mehdi'ye kadar süre gelen imamlardan başkası değildir. Bu konuda herhangi bir ayrı fikir veya bir cevap varsa biz öğreniriz. on dört asırdır burada.
Tabii yok da,
Eyvallah.
Peki
yok da efendim ben şöyle kısaca şey yapayım bakın.
<clears throat> Şimdi e,
Mehmet Bey, evet sizin hakkınız duruyor.
Yani bu tabii ki Alevi kardeşlerimizin, Caferi kardeşlerimizin inançları. Zaten bunlar olmasa Alevilik veya Caferilik olmazdı. Ancak bunları şimdi e, netice itibariyle e, biz e, imanın e, kesin bir ölçüsü Yani buna inanmayan kafirdir diyebilir misiniz?
Böyle bir şey demedik mi?
Ha, diyemezsiniz.
Yok.
Dolayısıyla o zaman biz gelelim burada birleştirici olan tarafa şey yapalım.
Evet.
Diyelim ki teva, tevatürle gelmemiş olan yahut da işte e, rivayetle bize intikal etmiş ama inkarı halinde küfrü mucip olmayan şeyler konusunda herkes birbirine saygılı olsun. E, o zaman bir tek şey çıkıyor aziz dostlar, sevgili kardeşler. İslam'ı bugün pratik olarak da Alevisini, Sünnisini, Caferisini, Nusayrisini ve bütün mezhep müntesiplerini toplayacak, derleyecek, ihtilafsız, itirazsız, onları kardeş yapacak ana kaynak olan Kur'an üzerine çok tekrar yoğun bir, bir şekilde e, duralım ve bizi birleştirecek bu kaynağı aramızda kuvvetli bir şekilde paylaşalım.
Evet.
Bugün Türkiye'de bu Alevi ve Sünni meselesini kavgadan uzaklaştırıp zenginliğe dönüştürecek olan pratik yol budur.
Hocam, evet, hocam, evet.
Ve ben bunu bugün sizde, sizin şahsınızda, Mehmet Bey'in şahsında, zaten Hasan Bey dostum benim bir Kur'an aşıkıdır. Sizin de böyle olduğunu görünce gerçekten şu anda çok duygulandım.
Teşekkür ederim.
Yani bizi birleştirecek Allah'ın aziz kitabı olan Kur'an ihtilafları ortadan kaldırır. Zaten وَمَا اخْتَلَفَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ اِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْاِلْمَ ilmu bağyan beynehum.
El mübarek.
Diyor ki onların kitap ve ilim geldikten sonra ihtilaflarının tek sebebi aralarındaki ihtirastır. Kitap bizi birleştirmeye gelmiştir ve birleştiriyor.
Hocamın bu sözünü bir hadisle teyit etmek
Şimdi e,
Evet.
istiyorum. İnni tarikun fikumus sakaleyn.
Reklamdan sonra
Özür dilerim.
Evet.
İki ağır emanete dönmek lazım. Hocamın buyurduğu bu vahdeti, birliği, beraberliği, hakikaten ulusal bütünlüğü korumak için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin veda haccında ümmete ultimatum mahiyetinde bırakıp gittiği inni tarikun fikumus sakaleyn. Size ben sarıldıklarını, sarıldığınız takdirde, birlikte ikisine yapıştığınız takdirde ebediyeten dalalete, sapıklığa düşmeyeceğiniz iki ağır emanet bırakıp gidiyorum. Bunlardan birincisi Allah'ın kitabı, Kur'an-ı Kerim. Bir ucu göktür, aşağıya sarkmıştır. İkincisi soyum ehli beytim diyor. Len yefterika hatta yeride aleyyel havz. Bu ikisi kıyamete kadar Kevser havzının başında bana dönüp gelene kadar biri birinden ayrılmazlar diyor. Yani başkaları Kur'an'dan ayrılabilir ama hocam bunu ben ispata hazırım.
Şimdi ehl-i sünnet kaynaklarında bu ama bu rivayetin bir şeyi var.
Hayır.
Ehl-i sünnet kaynaklarında da iki emanetten birisi Kur'an, birisi sünnettir.
otuz Hocam otuz üç tane hadis vardır.
o zaman e,
otuz iki tanesi Kur'an ve soyum diyor.
Bir tanesi senedinde de iki tane zayıf şüpheli adam var.
E işte.
Ama hocam demin siz, siz buyurdunuz Halife Ömer yazdırmadı diye.
<laughs> O getirmiş sünneti koymuş. Ben bunu ispata hazırım. Ehl-i sünnet
Şimdi, e,
Peygamberimizin yazılı bir sünneti yok.
kaynaklarından ispata hazırım.
Peki.
şimdi ben bunu Mehmet Asım Köksal Bey'e sordum.
Peki. E,
E, telefonla da görüştük. Öyle yazmış kitabında. Efendim işte sünnet de Ehl-i Beyt demektir falan. Öyle sözü şey yapmaya çalıştı.
peki bunu da bunu da reklamlardan sonra yine devam edelim.
Evet.
Evet, eyvallah.
Ee, sevgili izleyiciler, şimdi kısa bir reklam arası, e, oldukça hararetli bir e, tartışma var. Reklamlardan sonra e, birçok sorumuz var. Hem biraz yavaş yavaş Alevilik meselesini biraz daha derinlemesine girelim. Alevilik kaynaklarını konuşalım.
Yani Aleviliği mesela peygamberle ilgili hani şeyde arada konuştuğumuz bu konuları bir uzak.
Evet. Evet, evet. Aleviliğin peygamberliğe